Beklenen kadın Serap geldi.
Kim?
Serap.
Kim?
Serap.
Serap. Serap.
Oba.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Böreğimi beğendin mi?
Oo.
Beğendin mi?
Serap vallahi ilk ne oldu?
Ne oldu mu? Konuk geldim.
Ne için geldin Serap?
Bir şey anlatacağım. Berker?
Sakin olsana abi, sen niye böylesin ya?
Allah Allah.
Abi sen bir sakin ol, sen rahat ol. Anlat anlat Serap.
Su alabilir miyim ya birinizden su? Çakıl'ın %80 ölür dediler, %20 ancak kurtulur dediler. Neyse bıraktım. Ankara buz gibi. Hiç ilk defa gittiğim bir şehir. İşten ayrıldım, istifa edip gittim. Çünkü bir ay izin vermemişlerdi. Daha sonra işte yüksek paraydı zaten, hani ameliyat çok yüksekti. Ben dedim ki ameliyata bıraktım. Hoca dedi ki çok uzun sürecek. Hocam dedim banka var mı buralarda dedim. Hani gidip para çekeceğim, geleceğim tekrar Çakıl'ın yanına. Ama hani gerçekten oğlum gibi, hani hayvan sevmek çok ayrı ama bakmak çok ayrı. Oğlum gibi, o benim sanki oğlum.
Yaşamak bambaşka bir şey.
Ameliyata girdi, Allah korusun kendim doğurmuşum gibi, o kadar çok seviyorum. Ondan sonra çıktım, hoca tarif etti işte şuradan git. Sonrasını hatırlamıyorum. Gözümü bir açtım. Berker vardı. Hastanedeydik. Bayılmışım ben. Ondan sonra ama tanımıyorum.
Orada tanıyorum.
İşte yolda görmüş benim bankaya giderken. Ondan sonra hastaneye götürdü beni sağ olsun. Ondan sonra ben açtım. Bana bakıyor. Şaşırdım, tamam mı? Ben Çakıl diyorum, neredeyim, ne oluyor anlayamadım. Diyor ki tamam sakin ol, işte biraz kötüydün. Ben hastaneye getirdim.
Ne için anlatıyorsun bunları?
Ama sonunda dinle. Tamam sana anlatmıyorum ben. Bekle, bekle.
Bizi merak ediyorsun. Korkma ya, belki korktuğun şeyi söylemeyecek.
Bekle.
Seni kurtarmaya geldi belki.
Kurtarılacak bir durum yok ki, bekleyin. Ondan sonra çok özel anlatmayacağım zaten Berker, öyle yapma yani, bekle. Hastaneden işte hocayı bekliyorum ben, acaba ne oldu Çakıl'ın durumu? Hoca çıktı, Çakıl'ın durumu hani güzel ameliyat geçti dedi. Gene en mutlu anımı gene onunla paylaştım. Daha sonra hoca dedi ki bir ay burada kalmanız gerekiyor dedi. Tamam dedim. İşte kalacak yer bakacaktım. Berker ayarladı kalacak yeri. Kendi otelleri vardı ama kendi otelinde kalmadım. Ben hastaneye yakın yerde kaldım.
Evet.
Ondan sonra Sonra biz hani Berker'e kendi şoförünü, aracını ama insanlık için bakın hiçbir şey yok şu ana kadar anlattıklarımda. Hoca bir ay kalacaksın deyince ben de Ankara'ya ilk defa gitmişim. Dedi ki o zaman şoförümle dedi araç dedi sende kalsın dedi. Ben tabii hayır olmaz falan diyorum. Yok yok dedi.
İnsanlık namına.
İnsanlık namına. Hani art niyetli değil zaten. Çünkü ben kız başıma gelmişim.
Evet.
Hayvan için gelmişim ve o öyle bir şey yaptı sağ olsun. Hatta sabah belirli bir saatten 10'a kadar onun şoförü duruyordu. Ondan sonra onun çok sevdiği bir abisi vardı. O duruyordu. Hep yanımdaydı yani. Hani bir yere gidersin, ihtiyacın olur falan fistan diye. Şu an öteki yerlerini anlatmayayım. Neyse sonuca geleyim. Artık ben tabii hani her kızın hayalidir böyle erkek. Bu kadar merhametli, bu kadar iyi bir insan.
Sen şimdi bir olay anlattın ama Berker'in daha çok parasal gücünü anlattın bize yani.
Evet, parasal gücünü anlattım.
Sen şimdi dünkü o pasta böreğe gelirsen bize...
Çünkü diğer olayını yapacağım.
Evet.
Ne sonra?
Sonra artık biz sevgili olacağız. Hatta ben artık Berker'den başka dünyada erkek olmadığını düşünüyorum.